Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda tam sayılarla toplama ve çıkarmaya bakacağız. Şimdi tam sayılarla toplama yaparken aynı işaretli ve farklı işaretli olmalarına bakarak yorum yapacağız. Eğer aynı işaretlilerse toplama, normal toplama işlemi yapar gibi düşüneceğiz. beş ile dördü toplayıp ikisi de pozitif olduğu için ve toplandığı için beş ile dördü toplayıp direkt buna dokuz diyeceğim. Artı dokuz da yazabilirim, dokuz da yazabilirim. Bu önemli değil. İşte artı üç ile onu topladığım zaman artı on üç de yazabilirim, on üç de yazabilirim. Önemli değil. on bir ile dokuzu topladığım zaman yirmi oluyor. yirmi ile yediyi topladığım zaman yirmi yedi oluyor. bir ile yirmi yediyi topladığım zaman yirmi sekiz oluyor. beş ile on yediyi topladığım zaman yirmi iki oluyor. üç ile sekizi topladığım zaman on bir oluyor diyerek bu normal şekilde toplama işlemini yapabilirim. Eğer ikisi de negatif ve yine toplanıyorsa burada da aynı şekilde toplama işlemini yapacağım ama bu defa sayıya negatif sayı diyeceğim. Yani eksi dört ile eksi yedinin toplamına, yani yedi ile dördün toplamı olan on biri ve ortak işaretleri olan eksiyi koyacağım. Eksi on bir diyeceğim. Yani biz bu toplama ve çıkarma işlemlerini tam sayılarda borç olarak hani söyleyerek yapıyoruz. Mesela eksi yedi ve eksi dördü söylerken işte dört lira borcum var, yedi lira daha borcum oldu. Ne kadar borcum olur diyerek yorum yapıyoruz. Bu defa eksi on bir diyoruz. Yine aynı şekilde eksi yedi artı eksi dört demişiz. Sadece yerleri değişmiş. Yine eksi on bir diyorum. <clears throat> Eksi on bir ile eksi yirmiyi toplarken de işte on bir lira borcum var, yirmi lira daha borcum oldu. Ne kadar borcum olur diye düşünerek yapacağız. Ya da işte on bir ile yirmiyi topladım otuz bir. Ortak işaretleri olan eksiyi de koydum. Eksi otuz bir diyeceğim. Eksi beş ile eksi on üç toplarken beş ile on üç topladım on sekiz. Ortak işaretleri olan eksiyi de koydum. Eksi on sekiz diyeceğim. Ya da üç ile iki, eksi üç ile eksi ikiyi toplarken üç ile ikiyi toplayacağım beş. Ortak işaretleri olan eksiyi de koydum. dokuz ile yediyi topluyorum on altı. Ortak işaretleri olan eksiyi de koydum. altı ile yirmi beşi topluyorum otuz bir. Ortak işaretleri olan eksiyi de koydum. Toplama işlemlerini bu şekilde yaptım. Eğer ikisi de negatifse bu şekilde. Eğer farklılarsa, farklı işaretlilerse, yani bir tanesi pozitif bir tanesi negatif şeklindeyse bu defa ben sayıların arasındaki farkı bulacağım. Yani çıkarma işlemi yapacağım ve büyük olan sayının işaretini alacağım. Yani nasıl? beş ile beş ile üçü birbirinden çıkarıyorum. Arasındaki farka bakıyorum. beşten üçü çıkardım iki diyeceğim. Ama eksi üç mü, yani üç mü beş mi daha büyük? beş daha büyük. beşin işaretinde artı. O zaman başına artıyı koyacağım. Ya da işte on bir ile ikinin arasındaki farkı alacağım. dokuz diyeceğim. Büyük olan on bir olduğu için on birin işaretini koyacağım. Yine aynı şekilde yedi ile dokuz arasındaki farka bakacağım. iki, yani dokuzdan yediyi çıkarıyorum. iki. Büyük olan dokuz olduğu için dokuzun işaretini koyacağım. Burada da dokuzdan beşi çıkaracağım. dört diyeceğim. Büyük olan dokuz olduğu için dokuzun işaretini koyacağım. Yine aynı şekilde yirmi beşten on ikiyi çıkaracağım. on üç diyeceğim. Büyük olan yirmi beş olduğu için yirmi beşin işaretini koyacağım. on üçten, yani artı on üçten e, artı on üçte eksi iki toplanırken on üçten ikiyi çıkardım. on bir diyeceğim. Büyük olan on üç olduğu için on üçün işaretini koyacağım. Yine aynı şekilde işte dokuzdan yediyi çık-, şey dokuzdan dördü çıkaracağım. beş diyeceğim. Büyük olan dokuz olduğu için dokuzun işaretini koyacağım. on birden dokuzu çıkaracağım. iki diyeceğim. Büyük olan on bir olduğu için on birin işaretini koyacağım. Yine aynı şekilde doksan yedi ile altmış üçü çıkaracağım. otuz dört diyeceğim. Büyük olan doksan yedi olduğu için onun işaretini koyacağım. Yine burada otuzdan yirmi beşi çıkaracağım. beş diyeceğim. Büyük olan otuz olduğu için onun işareti. yirmi yediden on üç çıktı. on dört diyeceğim. Büyük olan yirmi yedi olduğu için onun işareti. Artı yüz ile eksi yüzü topluyorum. yüzden yüzü çıkardım. sıfır, sıfırın işareti olmaz. Artı veya eksisi olmaz. Şimdi toplama işlemini sayı doğrusunda gösterirken e, sıfırdan başlayarak yapacağım. İlk işlemi sıfırdan alacağım. Sıfırı artı üç artı dört dediği için sıfırı, yani artıyı sağa doğru hareket etti, hareket ederek göstereceğim. Eksiyi sola doğru hareket ederek göstereceğim. Şimdi artı üç dediği için sıfırdan başlayıp üç birim sağa gideceğim. Artı beni sağa götürüyordu. Artı olduğu için üç birim sağa gittim. Burada durdum. Sonra artı artı dört diyor. Artı dört de beni yine sağa götüreceği için bulunduğum noktadan dört birim daha sağa gideceğim. dört birim daha sağa giderken bir, iki, üç, dört birim deyip buraya geleceğim. yedide kalacağım. Şimdi benim cevabım yediymiş. Cevabı gösterirken de alttan tek çizgi şeklinde cevabı gösteriyoruz. yedi diyeceğim. Ya da buradaki işlemi yaparken sıfırdan yine başlayacağım. Artı beş olduğu için artı beni sağa götürüyordu. Sıfırdan başlayarak önce beş birim sağa gideceğim. Daha sonra eksi yedi diyor. yedi beni sola götürüyordu ama geldiğim noktadan yedi birim sola gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim sola gitmek demek benim eksi ikiye gelmem demekmiş. O zaman benim cevabım neymiş? Eksi ikiymiş. Ama gösterirken cevabı sıfırdan ele alarak göstereceğim. Benim cevap işaretim şu olacak. Burada da aynı şekilde bu cevap işareti. Şimdi burada yine eksi sekiz artı artı dört diyor. Sıfırdan başlıyorum. Eksi beni sola götürüyordu. sekiz birim sola gidiyorum. sekiz birim sola geldim. Kaldım. Şimdi buradan tekrar artı dört diyor. Artı dört de beni sağa götürüyordu. O zaman dört birim de sağa gideceğim. bir, iki, üç, dört diye sayacağım. Buraya gelmiş oldum. O zaman benim cevabım neymiş? Eksi dörtmüş. Cevabı yine sıfırdan giderek göstereceğim. Bu benim yine cevap işaretim olacak. Burada da sıfırdan üç birim sola gidiyorum. Eksi olduğu için. üç birim sola gittim. Buraya geldim. Artı yedi diyor. Eksi üçten yedi birim sağa gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Artı dörde geliyormuşum. Geldim artı dörde. Benim cevabım artı dörtmüş. Cevabı gösterirken yine sıfırdan göstererek bu benim cevap işaretim olacak.
Şimdi bu toplama işlemini bir de sayma pullarıyla gösterebiliyoruz. Sayma pullarıyla gösterilirken ekleme olarak düşüneceğim. Mesela artı beşe artı dört ekleniyorsa her sayma pulu bir tane olarak sayılıyor. Yani bir tane burada beş dediği için beş tane sayma pulum var benim burada. beş tane artı sayma pulum var ve buna dört tane artı sayma pulu ekleniyor. Artı eklendiği için artı sayma dört tane pulunu buraya koydum. Şimdi bu şekilde artık komple ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane artı sayma pulu var. Yani dokuz var, artı dokuz var. Diğerinde burada e, eksi sekiz artı üç diyor. Yani eksi var. sekiz tane eksi sayma pulum var. Buna üç tane pozitif sayma pulu eklenmiş. Şimdi bu sayma pullarında artı ve eksi sayma pulu yan yana geldiği zaman birbirini sıfırlar. Yani buradaki bu artı sayma pulu buradaki bu eksi sayma pulunu yok edecek. Buradaki bu artı sayma pulu da bu eksiyi yok edecek. Buradaki bu artı da buradakini yok edecek. Geriye benim çizmediklerim kalacak. Geriye benim üstünü çizmediğim bir, iki, üç, dört, beş tane eksi sayma pulum kaldı. Şimdi diğerlerini gösterirken eksi beş tane sayma pulum varmış buradaki işlemde. Eksi beş tane sayma pulum var. Sonra bunun yanına dört tane daha sayma pulu eklenecek. Eksi sayma pulu eklenecek ve bu iki kutu birleşmiş olacak. beş tane eksi sayma puluyla dört tane eksi sayma pulu birleşince bana dokuz tane sayma negatif sayma pulu olacak. Cevabım eksi dokuz olacak. Burada da benim yedi tane pozitif sayma pulum varmış. Çizdim. Bunun yanına bu yedi tane sayma pulunun yanına, şu kutuyu şöyle büyütürsem bir şey olmaz. Buradaki sayma pulunun yanına dört tane negatif sayma pulu ekliyorum. Şimdi de, az önce de dediğim gibi bu eksi sayma pulu bu artı sayma pulunu yok etti yan yana geldiği için. Bu eksi sayma pulu bu artı yok etti. Bu eksi bu artıyı yok etti. Bu eksi de bu artıyı yok etti. Geriye benim üstüne çizmediğim sadece üç tane pozitif sayma pulu kaldı. O zaman bunun cevabı da artı üçtür diyeceğim. Yine aynı şekilde buradaki örneğe bakıyorum. Benim dört tane pozitif sayma pulum varmış. Bunun yanına dört tane eksi sayma pulu gelmiş. Şimdi yine aynı şekilde buradaki eksi sayma pulum artıyı, buradaki eksi buradaki artıyı, buradaki eksi buradaki artıyı, buradaki eksi buradaki artıyı götürdü. Üzerine çizmediğim hiçbir sayma pulu kalmadığı için bunun cevabına sıfır diyeceğim. Şimdi burada da yine aynı şekilde dört tane pozitif sayma pulum var. Bunun yanına beş tane negatif sayma pulu geliyor.
Şimdi her eksi bir tane artıyı götürüyor. Her eksi bir tane artıyı götürüyor. Her eksi bir tane artıyı götürdü. Üzerine çizmediğim sadece bir tane eksi sayma pulu kaldı. Bu da ne demektir? Eksi bir demektir. Bir sonraki videoda da çıkarma işlemini anlatacağız.